Koş, koş, koş. Büyük bir alkış lütfen. Gel saklısı bir sahnenin biraz önüne gidelim. Bu güzel kız sizce ne okuyacak? İsmini önce söyle istersen bize. Surah. Su ismi? Bal. Surah, bal. Mikrofonu uzattığın zaman başlasın da hemen. Evet. Sessizlik rica ediyorum. Haydi bakalım fla sen mal bu şavaklar dayıdan alsancak senmeden yurdumun üstünden dön en sonuncu o benim milletim ya söver o benimdir o benim milletimdir ancak <laughs> şapla krala Ben ne kaldım sevdim. nereye yaşadım. nereye yaşarım. Hangi çılgın bana? <laughs> Zincir olacakmış. Şaşarım. Kükremiş sel gibiyim. Ben de bir çiğnar yaşarım. Yurtarım. <laughs> dağları. Enginle Gördüm o çok arı bırakma. Saklan süper et gövdeni. Dursun bayansın çakın. Daha çok tırsalı vaad ettiği günler hakkın. Kim bilir Belki yarın. belki yarından da yakın. Aşkı <laughs> çok çok giyerek. Geçme, tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. <laughs> Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyalar alsın da bu cennet vatanı. <laughs> Siz bu cennet vatanın, uğruna olmaz ki. Eda, doğ, şehit olmuştur hocam. Toprak sallı şeyda Canı cananı Bütün seni varım alsın dayda. Etmesin Tek vatanından beni Dünyada acıda Doğumun senden ilahi Şükür ancak emeni Değmesin muhabbetimin göğsüne Ne Şahidleri dinin sevinci, Ebedi yurdumun üstünde Benimle dinimini. Beni. O zaman vesple beni seyreder, varsa da her yerhamdan ilahi, boşanıp kabul yaşım Bu şıklar ruhi, müjallat gibi yerden oluş o zaman yükselerek arşada belki başım Allah sen de şavaklar gibi ey şam değil ol olsun artık deflan kanlarımın hepsi el al ebediyen sana This <laughs> is...